Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final yapmasın diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasın. Yeni sezon bölümüyle dizimizde birçok yeni değişiklikler olacak. Alya ve Cihan mutlu bir aşk evliliği yaşarken Mine ise çocuğunu düşürür. Alya'nın ise ikinci sezonunda ayrılması planlanıyordu. Fakat güzel bir teklif ile dizimizde kalacaktır. Alya ve Cihan'ın mutlu bir aşk evliliği yaşamasını isteyenler kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Dizimize ise yeni karakterlerin geleceği duyuruldu fakat isimler verilmedi. Kaya ise sevdiğine sonunda tam kavuşur ve mutluluğu sonunda elde eder. Son bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.